Merhaba herkese, astroloji sohbetlerimize hoş geldiniz. Bugün yine çok merak edilen bir ikiliyi konuşacağız. Hani derler ya, zodyağın en güçlü, belki de en fırtınalı çiftlerinden biri, Aslan ve Akrep. Evet, bu iki sabit burcun arasındaki o inanılmaz çekimi, o tutkuyu ama bir yandan da o potansiyel çatışmaları masaya yatırıyoruz. Elimizdeki astrolojik analizler, gözlemler ne diyor onlara bakacağız. Amacımız ne? Bu yoğun dinamiği biraz olsun anlamak, o çekimin ve çatışmanın köklerine inmek. Hazırsanız başlayalım mı bu derin sohbete?
Başlayalım tabii. Çok heyecan verici bir konu. Gerçekten de Zodyak'ın en karizmatik ve en iradeli iki burcundan bahsediyoruz. Düşünsenize, biri güneşin çocuğu, parlak, merkezde, hayat dolu. Diğeri Plüton'un derinliklerinden geliyor. Gizemli, dönüştürücü, yoğun. Bu ikisi karşılaştığında ortaya çıkan enerji yani inanılmaz bir voltaj yaratıyor. Ya böyle destansı bir aşk doğuyor ya da hakikaten unutulması zor bir güç mücadelesi başlıyor. Ortası pek yok gibi. Sizin de bu ikiliyi bu kadar merak etmeniz boşuna değil yani insan doğasının o çekici zıtlıklarını temsil ediyorlar resmen.
O zaman hani derler ya ladies first ama burada biz sahneye önce aslanı alalım. Spot ışıkları aslana dönsün bakalım. Aslan deyince akla ilk gelenler belli. Liderlik, cömertlik, o kendine özgü gurur ve tabii ki o sahne ışıklarına, ilgiye olan müthiş aşkı. Doğuştan bir yönetici gibi girdiği yerin havasını değiştiriyor, değil mi? Bir enerji katıyor ortama. Hayatı bir sahne gibi yaşıyor ve başrolde olmayı seviyor. Alkışlar, takdir, bunlar onun için nefes almak gibi bir şey.
Evet, güneş gibi merkezde olmak istiyor adeta.
Aynen öyle. Sevdiklerine karşı da inanılmaz korumacı olabiliyorlar. Ve eli açık, o büyük jestler, pahalı hediyeler, şımartmalar, aslanın sevgi dili bu biraz da. Cömertliği dillere destan olabilir yani. Ama işte o ama geliyor. Gururu.
Ah, evet. O gurur meselesi.
O gurur aslanın aşil topuğu resmen. İncindiği an o sıcakkanlı kedi birden kükreyen bir aslana dönüşebiliyor. Eleştiriye pek gelemiyorlar ve sürekli bir onay, bir beğeni bekliyorlar sanki. Unutmamak lazım, ilgiyle besleniyorlar.
Tam da burada bir duralım. Bu sürekli ilgi ve onaylanma ihtiyacı. Yani özellikle daha kendi halinde, daha mahremiyetine düşkün biri için, mesela birazdan konuşacağımız akrep gibi biri için bu durum zamanla yorucu olmaz mı? Elimdeki analizlere göre bu ciddi bir problem kaynağı olabiliyor. Aslanın bu sürekli dışa dönük, parlak performansı, hani ilişkinin o daha sakin, daha derin anlarına engel olabilir mi?
Aslan için alkış ne kadar doğalsa, gölgede kalmayı seven biri için o kadar rahatsız edici olabilir belki de. Bu durum potansiyel çatışmaların ilk sinyallerini veriyor gibi. Ne dersiniz?
Çok doğru bir nokta. Şimdi o zaman ışıkları biraz kısalım, değil mi? Sahnenin diğer ucuna, şöyle biraz daha gölgelere doğru bakalım. İşte akrep. Analizlerde hep şey deniyor, zodyakın en gizemli, en yoğun burcu. Gördüğümüzden çok daha fazlası var içinde, buzdağı misali. Duyguları uçlarda yaşıyor genelde, gri alan pek yok. Ya siyah ya beyaz, ya hep ya hiç.
Evet, o yoğunluk çok belirgin akrepte.
Sevdiği zaman tutkuyla, müthiş bir bağlılıkla seviyor. Ama o bağ koparsa veya hiç kurulmazsa mesafe de o kadar net oluyor. Güven. Akrep için herhalde anahtar kelime bu.
Kesinlikle. Her şey demek.
O güveni bir kere kazandınız mı, ömürlük bir dost, sarsılmaz bir müttefikiniz oluyor. Ama o güven sarsılırsa işler değişiyor. O kapı bir daha kolay kolay açılmıyor, hatta belki hiç açılmıyor. Sezgileri de inanılmaz kuvvetli diyorlar. Hani yalanı, samimiyetsizliği hemen anlarmış.
Evet, o radarları çok güçlüdür.
Bu yüzden dürüstlük çok önemli onunla ilişkide. Bir de kontrol meselesi var. Kontrolü seviyor ama aslan gibi değil.
Daha stratejik, değil mi?
Aynen, daha sessiz, daha derinden yönetiyor durumu. İpler bende olsun istiyor.
Akrebin bu derinliği, bu yoğunluğu evet başta çok çekici geliyor. Manyetik bir tarafı var ama bu yoğunluk dediğiniz gibi bazen diğer taraf için bunaltıcı olabilir. O ya hep ya hiç tavrı ilişkide dengeyi kurmayı zorlaştırabiliyor zamanla. Güven meselesi ise tam bir mayın tarlası olabilir. Sarsıldığı an tamiri çok zor ve bu güvensizlik akrebin zaten var olan o şüpheci ve kontrolcü tarafını daha da tetikleyebiliyor. İşte o kontrol ihtiyacı, aslanın açık liderlik isteğiyle akrebin bu daha gizli kontrol mekanizması nasıl çarpışır? Bu ister istemez şu soruyu getiriyor akla. Bu kontrol isteğinin kökeni ne? Güvensizlik mi, incinme korkusu mu? Ve daha da önemlisi bu iki farklı kontrol anlayışı arasında sağlıklı bir denge kurulabilir mi? Bu ilişkinin en büyük sınavlarından biri bence.
Peki, madem bu kadar zıtlar, nasıl oluyor da ilk başta birbirlerine bu kadar çekiliyorlar?
İşte işin ilginç kısmı burası. O ilk karşılaşma anı genelde müthiş bir elektriklenme oluyor. Analizler diyor ki aslan akrebin o gizemli duruşundan, derin bakışlarından, hani o kolay çözülemeyen halinden çok etkileniyor. Sanki böyle fethedilmesi gereken zorlu, heyecan verici bir kale gibi görüyor akrebi. Bu da aslanın doğasını okşuyor.
Evet, aslan için yeni bir meydan okuma gibi adeta.
Aynen.
Akrepse aslanın o parlaklığına, o özgüvenine, cesaretine, hayata karşı o coşkulu tavrına hayran kalıyor. Aslanın sıcaklığı, akrebin o dışarıya ördüğü serin duvarları eritebiliyor ilk başta.
Birbirlerinde olmayanı buluyorlar sanki. Çok doğru. Birlikteyken de kendilerini tam bir güç çifti, hani o power couple dedikleri şey gibi hissedebiliyorlar. Dışarıdan bakınca da öyle görünüyor zaten. Karizmatik, dikkat çekici bir ikili. Aslan partinin yıldızı, akrep ise perde arkasındaki gizemli güç. Biri parlıyor, diğeri o parıltıya derinlik katıyor.
Başlangıç genelde çok tutkulu, çok heyecanlı oluyor. Film gibi yani.
Evet, başlangıçlar genelde böyle filmlerdeki gibi olur zaten. Ama sonra hayat başlıyor, değil mi? Ve madalyonun diğer yüzü kendini gösteriyor. Bu iki sabit burç arasında, yani ikisi de dediğim dedik, fikirlerinden kolay dönmeyen karakterler, zamanla bir güç mücadelesi başlaması neredeyse kaçınılmaz oluyor.
Neden kaçınılmaz peki? Çünkü elimdeki verilere bakınca ikisi de kontrolü elinde tutmak istiyor. İlişkinin direksiyonunda ben olayım diyor. Aslan bunu daha açık yapıyor. Kükreyerek, otoritesini göstererek, karizmasıyla. Akrep ise daha sessiz, daha stratejik, ipleri elinde tuttuğunu hissettirmeden tutmaya çalışıyor. Belki manipülatif demek ağır kaçar ama durumu kendi istediği yöne çekmekte usta.
Anladım.
Bu durum, farkında olmadan bu ilişkiyi kim yönetecek sorusu etrafında dönen sessiz ama çok çetin bir savaşa dönüşebiliyor. İkisi de inatçılıkta yarışır. Geri adım atmak ikisinin de kitabında yazmıyor pek. Hani kim daha inatçı yarışması yapsak sonuç çıkmaz.
Kesinlikle. Ve zamanla o çatışma alanları daha da netleşiyor. Mesela birincisi o ilgi ihtiyacı vs mahremiyet durumu. Aslanın sürekli takdir beklemesi akrebi gerçekten yorabilir.
Evet, akrep daha özel anların insanı.
Akrep sevgisini daha derinde, daha özel anlarda gösterirken, aslanın her an beni ne kadar seviyorsun diye sorması ya da beklemesi akrepe yüzeysel gelebilir. Akrep içinden şey diyebilir, ya seviyorum işte, her dakika şov mu yapmam lazım?
Çok olası.
İkincisi, sosyal hayat farklılıkları. Aslan kalabalıkları, partileri seviyor, enerjisini oradan alıyor. Akrep ise daha seçici, daha baş başa olmayı, derin sohbetleri tercih ediyor genelde.
Bu da büyük bir ayrım noktası.
Aslanın bu sosyalliği, etrafındaki ilgi, akrebin o meşhur kıskançlığını tetikleyebiliyor kolayca. Akrep o hayran çemberini tehdit gibi görebilir.
Evet, o sahiplenme duygusu çok güçlüdür akrepte.
Diğer yandan akrebin bu içe dönüklüğü bazen kontrolcü tavrı da aslanı boğabilir. Aslan da niye benim eğlenmemden rahatsızsın diye düşünebilir. Hele aslanın o doğal flörtöz tavrıları ki çoğu zaman masumdur, akrebin güvenini yerle bir edebilir. Biri ilgi ister, diğeri sadakat ve teklik.
Tam bir zıtlık.
Üçüncüsü, belki de en zoru.
Duygusal ifade farklılığı. Bu çok kritik. Aslan duygularını büyük yaşar, dışa vurur. Tiyatro sahnesi gibi. Sevincini de öfkesini de herkes görsün ister. Bazen drama kraliçesi kralı olabilir.
Evet, oldukça dışa dönük yaşar duygularını.
Akrep tam tersi. İçinde yaşar. Dışarıdan bakarsın yüzünde yaprak kımıldamaz ama içeride fırtına kopuyordur. Bir sorun olduğunda aslan hemen konuşmak, bağırmak, o an çözmek ister. Akrep ise sessizleşir, geri çekilir, kendi içinde tartar, sonra konuşur ya da bazen hiç konuşmaz.
Bu sessizlik aslanı çıldırtabilir.
Aynen. Aslan bunu ilgisizlik, umursamazlık sanıp daha da öfkelenir. Akrep de aslanın tepkilerini abartı bulur. Biri açık kitap, diğeri şifreli bir günlük gibi. Birbirlerinin dilini çözmek gerçekten sabır işi.
Peki tüm bu zorluklara, bu potansiyel çatışmalara rağmen soru şu, bu ilişki yürür mü? Analizler ve tecrübeler net bir şekilde evet, yürüyebilir diyor. Hatta çok güçlü yürüyebilir. Doğru yönetilirse Zodyak'ın en sağlam, en tutkulu bağlarından birine dönüşme potansiyeli var. Ama altını çizelim, bu kendiliğinden olmaz. Hani usta bir demircinin kızgın demiri dövmesi gibi düşünün. Ateş lazım, basınç lazım, bilinçli çekiç darbeleri lazım. Ancak o zorlu sürecin sonunda ortaya çıkan bağ inanılmaz derecede güçlü, kırılmaz olabilir. Bu işin ilk kuralı ne derseniz, tek kelimeyle: saygı. Birbirlerinin doğasına saygı.
Tamam, o zaman biraz daha açalım. Aslan neye saygı duymalı, neyi öğrenmeli bu süreçte?
Elimizdeki verilere göre aslanın öncelikle akrebin o derinliğine, o yalnız kalma, mahremiyet ihtiyacına saygı duymayı öğrenmesi şart. Akrebin her sırrını bilmek zorunda olmadığını kabul etmeli. Akrep sessizleştiğinde bunun hemen sevgisizlik olmadığını, onun dünyayı böyle işlediğini anlamalı. O sessizliğin ardındaki derinliği görmeye çalışmalı. Bir de akrebin sadakati derindir. Aslan bunu sürekli dış onaylarla test etmeye kalkmamalı.
Peki ya akrep? Onun öğrenmesi gerekenler ne?
Akrep tarafındaysa en önemlisi aslanın parlamasına izin vermeyi öğrenmeli. Aslanın o sosyal ihtiyacına, takdir görme arzusuna saygı duymalı. O ilgi odağı olmasına müsaade etmeli. Hatta belki bundan gizli bir gurur duymalı. Şunu anlaması kritik, o parlayan aslan eğer güven varsa günün sonunda yine onun yanına dönecektir. Aslanın ilgi arayışını hemen tehdit olarak görmemeli, doğasının bir parçası olarak kabul etmeli tabii sınırlar aşılmadıkça.
Yani aslında birbirlerini tamamlıyorlar eğer bu denge kurulursa.
Aynen öyle. İşte o zaman muhteşem bir tamamlanma oluyor. Aslan akrebi hayata karıştırıyor, ona neşeyi, dışa dönüklüğü öğretiyor. Akrep de aslana derinlik katıyor, yüzeysellikten uzaklaştırıyor, daha stratejik olmayı öğretiyor. Aslan kalpse akrep ruhtur bu ilişkide.
Biri olmadan diğeri eksik kalır.
Bu denge kurulunca ortaya çıkan sinerji harika olurdu herhalde. Peki bu başarının anahtarı ne tam olarak? Nerede buluşuyorlar?
Çok net bir yerde, ortak bir hedefte. O muazzam enerjilerini birbirlerine karşı değil de ortak bir amaç için birleştirdiklerinde işte o zaman gerçekten durdurulamaz oluyorlar. Düşünün, iş ortaklığında harikalar yaratabilirler. Aslan markanın yüzü, iletişimcisi, akrep stratejist, finansçı. Mükemmel bir ikili.
Evet, mantıklı.
Orası zaten ateşle suyun buluştuğu yer. Müthiş bir tutku, anlatması zor bir kimya.
Anladım.
Arkadaşlıkta da çok sadıktırlar birbirlerine. Belki biraz tatlı bir rekabet olur aralarında ama zor zamanda ilk birbirlerini ararlar.
Yani özetle kolay bir ilişki değil ama potansiyeli de bir o kadar yüksek.
Kesinlikle. Bu şey gibi değil, hani sakin bir denizde yelken açmak gibi değil. Daha çok dev dalgalarla boğuşup fırtınaları atlatıp sonunda hazine adasını bulmak gibi. Maceralı bir yolculuk. İki dominant karakterin egolarını törpüleyip biz olmayı öğrenme hikayesi bu. Başarabilirlerse ilişkileri efsaneleşir, örnek gösterilir. Ama başaramazlarsa?
O zaman yıkıcı olabilir diyorsun.
Evet, o yoğun enerji birbirlerini tüketebilir, yaralayabilir, zor, yorucu ama ödülü de paha biçilmez olabilir o bağın.
Evet, aslan ve akrep birleştiğili gerçekten de sabır istiyor, anlayış istiyor, fedakarlık istiyor, potansiyeli kadar zorluğu da var. Birbirlerini ya zirveye taşıyorlar ya da en derine çekebiliyorlar. Seçim onlara kalmış.
Belki de son olarak şunu düşünmek lazım. Bütün bu zıtlıklara rağmen onları birbirine bu kadar kuvvetle çeken şey tam da birbirlerinde buldukları o eksik parça olabilir mi? Hani o keskin zıtlıklar acaba bir zayıflık mı yoksa ilişkinin gizli gücü mü? O tutkuyu canlı tutan şey mi? Ne dersiniz? Bu zıtlıklar olmasa o ilk baştaki çekim bu kadar güçlü olur muydu acaba?
Gerçekten güzel bir soru bu, üzerinde düşünmeye değer. Peki siz dinleyicilerimiz, sizin çevrenizde böyle aslan akrep çiftleri var mı? Ya da belki siz bu ikiliden birisiniz. Deneyimlerinizi, zorluklarınızı, belki de bu ilişkiyi yürütme sırlarınızı bizimle paylaşın. Yorumlarda buluşalım, bu ateş ve suyun dansını konuşmaya devam edelim. Unutmayın, yıldızlar bize bir yol haritası sunar sadece, o yolda nasıl yürüyeceğimiz bize kalmış. Bu sohbet hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın ki sonraki astrolojik sohbetlerimizi kaçırmayın. Bir sonraki derinlemesine sohbetimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.